11 Eylül saldırılarının olduğu İkiz Kulelerin bulunduğu yer. 22 sene önce 11 Eylül'de, yaklaşık 8-9 gün önce yani şu anki tarihe göre, tam burada ve buraya yakın bir yerde ikinci kule olan Dünya Ticaret Merkezi olan kulelerde uçak çarptı ve bu 2977 insan, yanlış hatırlamıyorsam, hayatını kaybetti. İsimler de zaten onların isimleri. <clears throat> Onların adını yaşatmak amaçlı bu şekilde anıt şeklinde yapmışlar. Bu şekilde bir çiçek bırakmışlar mesela buraya. 2977 insan bir terör eylemine kurban gitti. 11 Eylül'de 2001'de. Burada sanırım yanlış hatırlamıyorsam Türk birkaç kişi daha var. Hayatını kaybeden terör eylemlerinde.
Ich komme vom Memorial Center aus.
Yani bu kadar insan, Allah rahmet eylesin hepsine. Üstünden 22 sene geçmiş. Aralarında Meksikalısı var, Amerikalısı var, Japonu var, Türk'ü var. Öbür kule de buraya çok yakın bir yerde.
Eu já mandou mensagem pra ele. Eles estão
Fakat orayı şimdi internetten bakıp gideceğim. Orayı da çekeceğim.